Gitsin abi, Romanya'ya mı gidiyor diyor. Nereye gidiyorsa gitsin diyor.
<laughs> O adam tam şey ya, komedi amına.
O futbolda Gökhan, ben onun için dememiştim ya. Baskette, bayan baskette mi erkek baskette mi? Galatasaray düştü mü? Düştü düşecek mi? Öyle bir şey oldu.
Oho Ahmet, biz neredeyiz sen neredesin? Bayan basketi burada hangisi takip ediyor?
Gökhan da oradan sıkıyor hemen Galatasaray diye. Ben Galatasaray ne zaman düştü düşecek oldu hiç hatırlamıyorum.
Sen hatırlamazsın.
11. bitirdiniz oğlum.
Aynen 11. mi öyle bir şeydi yani oralarda.
Allah'tan düştü düşecek ha 11. lan.
Oğlum öyle bir takımın 11.
Ha 11'de ne işin var oğlum?
olması düştü sayılır benim gözümde.
Niye? Fener'in de var 6.lıkları, 7.likleri, 8.likleri.
11. nerede? 5. nerede? 6. nerede?
Lan 5 mi dedim ben?
Tamam 6 nerede? 11 nerede? Allah aşkına. Gene adamlar UEFA'ya girmeye oynamış yani. Sizinkiler düşmemeye oynuyordu o sene.
Lan neyle o zamanlar birebir gidiyordu Gökhan. Lan her şeyi Galatasaray sayesinde
O sene de sizin UEFA formanız sizin UEFA formanız.
En kötü Fener bile 11. olmaz.
bak. Her şeyi Galatasaray sayesinde yaşıyorsunuz. Tüm zevkleri bu takıma ihanet ediyorsunuz.
Ulan siz Şampiyonlar Ligi'ne gidin diye biz gitmiyoruz bilerek parayı alın diye.
Siz şu an UEFA'daysanız, siz UEFA'da oynuyorsanız şu an bu kadar açık ve net bu konu yani. Tartışmaya gerek yok. Sizin gelip ne zaman UEFA'ya Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinizde gelip Galatasaray'ın elini öpmeniz lazım.
Bugün gördük.
Bu kadar açık ve net yani.
Niye? Niye?
Lan ne demek niye? Önceden bir takım gidiyordu, sonra milli takım bir şeyler yaptı biraz.
Ha puanları siz kastınız yani o yüzden mi?
Birebir oldu, sonra Avrupa sıralamasında
Oğlum bu puanı sadece Galatasaray toplamadı yalnız Emre. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi boş topçu. Yani boş topçu derken yönetim onu biraz da transfer yapalım adına aldı yani. Ben öyle düşünüyorum.
kanka Real Madrid'de oynamaz ama ya. Normal bir takımdan al. Ben o öyle bildiğim şu neydi o Atletico Madrid'in kalecisi var ya, şimdi Chelsea'nin kalecisi.
Courtois.
Ha, o adamı <laughs> yetiştirdi.
Abi benim gözümde Burak Yılmaz gibi daha bir tane Türk asıllı diyorum bak sana. Türk asıllı bir forvet yok.
Salak da oynadı oynadı bir Fener'e bir bok yaptı.
Kanka Burak Yılmaz gibi bir topçum varsa orta sahanın
Adam ne yazmış biliyor musun? Küfür etmiş. Slide atmayı mı? Öğreniyorsun boyuya söyleyeyim. Öğretsin sana. O boyuya denen salak bana ne öğretecekse. O şeyler hani SH ile koşuyordu ya. Slide'mış onlar.
Abi zaten de kıskanma lan.
<laughs> Siktir. Gökhan bile SH olduğunu söyledi.
O değil de
Hep söyler.
Kayseri maçında Kayseri taraftarını gördünüz mü lan?
Yo, izlemedim ben.
Stadı inlettiler kanka lan. Sürekli. Bizimkiler hep onların içinde izlemişler maçı.
O değil de Trabzon var ya, o üç büyükleri bir göt etti. Var ya orada <laughs> benim içim acıdı ha.
Şeyi mi diyorsun? İslik muhabbetini mi diyorsun?
Formalara şey koy.
Aynen. Kaldırmış onları.
Ya.
Üstüne al arenaya gel dedim. Ana sikiyoruz. <laughs> Bu şey ya. Hadi geçin hadi.